Hmm, merhaba, merhaba arkadaşlar. Oyun sizlerle Skywars oynayacağız. Haydi girelim. Yazalım önce bir Türk var mı? Türk var mı? Lan İsmet benim dedi biri. Evet arkadaşlar, son saniye girdik. Harika. Elmas item çıkarsa arkadaşlar çok sevineceğim. Boş. Arkadaşlar boş. Na? Ne? Arkadaşlar boş. Oh. Allah'ım. Az daha düştük. Harika. Şunun altı var mı? Var. Ha, güzel. Arkadaşlar
Barbie ve Köpekçikler Ada Macerası Karavanı. Barbie ile her şey mümkün.
blok toplayalım da biraz kar toplayalım. Sen hangi haritadasın? O kafa vurduk. Hop şuradan şöyle çıkabilirsem. O arkadaşlar oralara kafa vuruyoruz, geçemiyoruz. Aha buradan böyle çıkarız. on altı bloğumuz var, güzel. Arkadaşlar yazıları ya sessiz okuyabilirim. Şuradan da odunları toplayalım, işlenmiş oduna dönüştürelim. Arkadaşlar. Ha. Ne ha? Hayır o. Arkadaşlar o benim hatam. O arkadaş da ortaya geçiyor. Biz de şuradan şöyle ortaya geçecek. Televizyon açık, ondan ses geliyor arkadaşlar.
Abi hiçbir şey yok ya. Arkadaşlar chestlerde hiçbir şey yok. Ya ne yapıyorsun? Oha. Serverda sorun oluştu dedi arkadaşlar. Ah.
Oğlum şu fişi çek buradan bak kullanmadığın zaman.
Ah. Ya baba videodayız, bir dur.
Şunu.
Arkadaşlar ben şöyle koridorda ha. İnternet arkadaşlar internet olmayınca böyle sapıtıyor. T N T isteyen o T N T patlıyor kaçın. E, giremiyoruz. Ya geri. Ohan girdik. Oyun bir sapıttı.
Ulan sen mi kapat?
Lan ne oluyor? O sapıttı ya, geri zekalı.
Vallahi sen mi kapat?
Ha, doğru düzgün ol. Vallahi yumruklarım ha. Arkadaşlar neden suya düştüğünüzde de doğru düzgün çıkamıyoruz. İşte Herobrine yürü git. Bura benim haritam ha. Ne oldu la, T N T patlattı öküzler.
Bunları yıkacağız mı abi ya?
La patlatma. Geri zekalı kendisine geri atacak. Al al. Bu da benim T N T'm. Oo. Ha. Oo arkadaşlar.
Yıkasın.
Burada tam yazacaksınız.
Şöyle koyayım ben.
Yoksa buradaki başka arkadaşınız. Ha, bize Herobrine'e geldi abi.
Kaç kaç geliyor kaç.
Arkadaşlar bize o Herobrine'in arkadaş geldi.
Kaç geliyor.
Ne yapıyor orada?
Oğlum.
Arkadaşlar burada bir
Annemlerin orada ne yaptın ona? Hortumu çıkarttı balkondakini şey mi yaptı?
ooo elmas kılıç.
Üfledin mi ona ne yaptın?
Hortumunu düzelttim. Yamuk yamuk hortumu suyu geri veriyordu.
Dedim ki yamuk, dedim ki yamuk değil ki işte.
Uf.
Bura açık mı?
Değil.
Git anahtarı getir.
Nuray şuraya. Ben
Getiremem. Ay.
oraya gideceğim de bir şeyde.
Altın bot aldık.
Oraya şimdi bak.
Al yemek.
Ne zaman bakacağım Nuray?
Ol ol uf.
Bağlayayım
Ha, geri zekalı.
Uyur o birazdan.
Elmas kılıç aldığımıza göre oo harika.
Oo! Elmas setiz arkadaşlar. Yok böyle bir şey.
Beni mi bekliyorsunuz ya?
Baltayı al. Arkadaşımız bir mallık yaptı. Oo, bir okunu aldık. Blok. Blok.
Bir şey yaptınız mı? Bir şey yediniz mi? İçtiniz mi? Şey yapın.
Arkadaşlar harika. Kendi takım arkadaşınızı ar- arkadaşlar illa öldüreceksiniz ya. O size dalıyor. Tamam mı? Siz de ona dalacaksınız yani. Kural.
Sen de ya.
Ya bir dur, videodayız. elli kere de videodayım, videodayım diyor.
Çık dışarı.
Ha şöyle. Şöyle yapalım. Chest'e bakalım bir şeyler var mı? Adam deli. Elma bırakmış. Elmalar gelmiyor. Elma gelsene. Ne biçim elmas? Şuradan oraya doğru bir yardıralım arkadaşlar. Oo, arkadaşlar biz hani elmas set, setiz. Altın set gördüm. Biz o altın seti alırız. Elmas set hayat yani arkadaşlar. Elmas kılıcın da olması. Ortaya gitmeden önce yemek yiyelim. Ah, harika. Güzel oldu. Hop hop. Bir okumuz var. Arkadaşlar dikkatli. Ha.
Kardeş durumun kumandasını ne yaptın?
Ben bilmiyorum.
Bir bak bakayım şuraya içeri.
Ya ne oldu? Ya al işte senin yüzünden öldüm anne. Beni rahat bırakın. T N T pat. T N T patlatamazsınız. Sensiz T N T patlamaz. Anam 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 anam. Ah girdik. Abi İnşallah artık şey olur ya. Chest'lerde bir eşya olur. Lütfen beni bir rahat bırakın. Arkadaşlar elektrik gidebilir. Bizde bir kere çok elektrik gitti. Hadi hadi hah düştük. Harika. Oh shit.
Harika. Elmas kafa, elmas pantolon, elmas kılıç olsun o arkadaşlar, yak, yaktık. Şu an elimde kılıcı tutmayacağım. Tutacağım diyecektim de tutmayacağım dedim. Arkadaşlar elinizde böyle ikileniyorsa, abi bende çok ikileniyor. Ah. Geldi mi bana? Ah, taş şimdi geldi. Arkadaşlar şu an abi, nedense bu haritada aç böyle. Ben de anlamadım. Her neyse arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like atın, yorum atın, abone olun. Lütfen ve lütfen yorum atın. Kendinize iyi bakın. Like atın, yorum atın. Ve bye.